Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. 2023 Champion Satranç Turnuvası bitti. Magnus Carlsen onu kazandı. Bu video için Magnus'un bir galibiyeti seçtim. Bu maçta Magnus Carlsen siyah taşlarla oynuyordu ve rakibi Wesley So'ydu. Wesley bu turnuvada hatırlatayım ikincisi kaldı. Hadi bakalım. Wesley So B3 oynadı. G6, fil B2, at F6. O da bir varyant. G3. Standart bir hamle fil F6, beyaz fil çifti veriyor. Ondan sonra C4, at G3, G3, fil G2, E3, at G2 oynuyor. Blitz için yani gayet ilginç bir sistem. Ama Magnus bunu yapmadı. Onun dışında <laughs> G4 de var. Ben bazen bunu bullet'te oynuyorum internetten. Fikir ne? Fikir G5 sürmek ve yani şah tarafında bir şey yapmak. Ama Wesley bunu yapmadı. G3 sürdü. Fil G7. Kısa rok fil G2. D6. Magnus Carlsen Şahin savunması gibi oynuyor. E3. Wesley ana varyantları oynamak istemiyor. Yani oynamak isteseydi başka bir şeyi seçerdi. E3, ondan sonra at G2, kısa rok oynamak istiyor. Ondan sonra bakacak. E5 oynadı Magnus. Yani standart hamleler, çok bahsedecek bir şey yok. At G2, kale E8, at C3, iki taraf gelişmesini devam ediyor. C6. Ve görüyoruz Magnus bir fikir hazırladı merkezde. D5 sürmek istiyor önümüzdeki hamlede. Biliyoruz satrançta merkez kontrolü çok önemli bir şey. Ve en üst seviyede tabii ki o prensipleri takip ediyorlar arkadaşlar. O yüzden Wesley E4 oynadı ve D5'teki kareyi kontrol altında aldı. Ama tabii ki E4'ten sonra şu fil biraz daha pasif oldu. Şu piyona bakıyor. Ve onun dışında D4'teki karesi biraz zayıf ama tabii ki siyah ona karşı hiçbir şey hemen yapamaz. A6 oynadı Magnus. O da standart bir fikir. B5 hazırlıyor. Kısa rok, B5, A3 ilginç bir hamle. Ne yaptı bu hamle emin değilim. Belki B4 engellemi istedi Wesley. Belki fikir oydu. At B7. Yani siyah gelişmesini devam ediyor. Ondan sonra düşünüyorum şu fil B7'ye gidecek. Yani çünkü şu arkadaşlar henüz oyuna girmediler. Ama öyle olmadı. Yani görüyorum Magnus kale B8 önce oynadı. B2'yi kontrol etmek istiyor. Belki BC4 ya da AC5 BC4 fikirler var.
Öyle bir şey olursa belki fil başka bir yere gidebilir. C8, H3 çaprazında belki G4'ye, belki E6'ya gidebilir. Ondan sonra belki D5 fikirler bile olabilir. Kale B1 oynadı Wesley. Yani fikir ne? Fikir şu. Siyah BC4 oynarsa artık beyaz B piyonla geri alabilir ve siyahın kale B2 fikir olmayacak. Kale B2 yüzünden. AC5 oynadı Magnus. Yani gelişmesini devam ediyor. Filini açtı. Fil A1. Yani böyle bir profilaktik bir hamle. Yine de siyah BC4 alırsa düşünüyorum beyaz yani hem B piyonla alabilir hem de D piyonla alabilir. Fil A1'den sonra artık beyaz D piyonla alabilir. Çünkü B3'teki piyonu kontrol ediyor artık kaleyle hem vezirle. Aldı ve B piyonla aldı. Yani seçenek vardı. D, C4 sanki mümkün bir hamleydi. Ondan sonra belki B4 sürebilirdi. Ama yapmadı bunu. Yani BC4 aldı. Kale B1, vezir B1. Yani simetrik piyon zinciri. Ama bilgisayar diyor ki siyahın yani büyük avantajı var. Yani siyahın pozisyonu iyi olduğunu ben söyleyebilirim ama niye büyük bir avantaj var henüz emin değilim. Evet, şu at gayet iyi kalıyor. Bir baskısı var. Beyazın fili oynamıyor ama aynı zamanda siyahın G7'deki fil de oynamıyor. Belki çünkü beyazın iki fil oynamıyor. Bunu söyleyebiliriz. Bilmiyorum. Bakalım, fil 6 oynadı Magnus. Gelişmesine devam ediyor. Belki ondan sonra vezir C7 kale B8 oynayacak düşünüyorum. D5 sürmek istiyor mu istemiyor emin değilim. Çünkü D5'ten sonra hem G2'deki fil oyuna girecek hem de A1'deki fil daha aktif olacak. Yani o yüzden D5 hakkında emin değilim. Kale D1 oynadı Wesley. Büyük ihtimalle D4 hazırlıyor. Yani siyah alırsa at D4 ve görüyoruz yani siyahın iki zayıflık olacak. Hem C6'daki piyon hem D6'daki piyon ve onun dışında beyazın filler oyuna girecek. Vezir B8 oynadı Magnus. Vezirlerini değiştirmek istiyor. Ondan sonra artık yani D4 o kadar büyük bir tehdit olmayacak. Büyük ihtimalle beyazın daha zayıflıklar olur. Mesela C4'teki piyon zayıf kalır. Wesley değiştirmek istemedi. Vezir C2. Ama Magnus ısrar ediyor. Vezir C1. Beyaz istemiyor. Ama artık siyah B2'yi kontrol ediyor. Beyaz vezirleri değiştirmek istemediği için at F D7. Bence güzel bir hamle. Yani şu at çok bir şey yapmıyordu F6'da. Hem de yani filini açtı. Beyaz D4 sürerse eğer.
Ve beyaz D4 sürdü. Yani D4 sürmezse başka fikir zaten yok. Yani F4 beyazın şahını zayıflatacak sanki. O yüzden D4 sürdü Wesley. Şu piyon zayıf oldu ama tabii ki siyahın da zayıflıklar olabilir. Aldı Magnus E D4, A D4, fil D4. O yüzden siyah daha önce at F6 D7 oynadı. Kale D4. Sanki beyazın fil çifti var. Kesinlikle var. Ve A1'deki fil çok güçlü görünüyor A1 H8 çaprazında. Yani beyazın böyle fikirler olabilir. Kale geri gidecek. Vezir H6. Ondan sonra at D5, vezir G7 mat. Yani böyle bir fikir var. Ama onu hayata geçirmek için birkaç tempo gerekiyor ve böyle bir zaman yok beyazın. At E5 oynadı Magnus. Görüyoruz siyahın taşlar çok çok aktif. Şu kale de büyük ihtimalle oyuna girecek. Bilmiyorum nereye gidecek. Büyük ihtimalle B dikeye. Çünkü B dikey açık bir şey. Ondan sonra at D3 fikirler var. Yani ya da at E5 D3 ya da at C D3. Şu piyon düşüyor. Yani pozisyon çok çok dinamik. Ve normalde böyle pozisyonlarda fil çifti daha iyi at çiftiden ama bu pozisyonda iki at daha güçlü olabilir. Niye? Çünkü daha farklı faktörler var. Siyahın taşları daha aktif, beyazın piyon zinciri biraz zayıf. Şu at mesela kötü C3'te hiçbir yere gidemiyor. Ve demek istedim siyahın pozisyonu iyi. Wesley aldı D6'da. At D3. Bilgisayar bu hamleyi sevdi. Tempo ile vezirine saldırdı. Vezir ne D2'ye? No, D2'ye belki gidebilir. Ya da E3'e de gidebilir. Ben C4 yüzünden olmayabilir düşünüyordum ama tabii ki vezir D3, at D6, vezir D6 var beyazın. Vezir D1 oynadı Wesley. Artık vezirleri değiştirmek istiyor. Ama bir hata diyor bilgisayar. Ve niye hata? Çünkü vezir A3 var siyahın. Siyah materyal geri kazanıyor tempoyla hem de yani beyazın kaleyi saldırdı. Beyazın kale D3 yok. Niye? Çünkü varyantın sonunda fil düşüyor şahla. Ve beyaz şimdi kaleyi nasıl savunabilir? Yani emin değilim. Yani kale D4 ise bilgisayar diyor ki siyahın bir sürü seçenek var. Fil C4 var, AC1. Aha, AC1 ilginç bir hamle. Niye? Çünkü vezirini kapatıyor ve artık vezire bir büyük bir tehdit. Onun dışında kale B8 de var. Yani siyah ne istiyorsa yapabilir. Beyazın durumu çok çok kötü. Siyahın taşlar çok aktif. Ne yaptı Wesley? Vezir A3'ten sonra C5 sürdü.
Ama sanki şimdi siyah materyal kazanabilir. Vezirle alamaz düşünüyorum. Evet, vezirle alırsa artık kale D3 mümkün. Niye? Çünkü siyahın veziri artık A1'deki fili saldırmıyor. Başka bir varyanta vezir A3'teydi ve yani filini alabilirdi ama burada böyle bir şey değil. O yüzden vezir C5 iyi bir hamle değil. Atla Magnus alsaydı yani at B5 diyor bilgisayar ve beyazın fili çok aktif oluyor A1 H8 çaprazında. O da kötü bir seçenek siyah için. Magnus ne yaptı? C5'ten sonra fil B3 oynadı. İyi bir hamle. Fil G4'de mümkündü diyor bilgisayar. Vezir F1, fil C4. Magnus hepsini tempo ile oynuyor. Artık at F4 bir tehdit olabilir düşünüyorum ya da at başka bir yere gidebilir. Belki at C1 hem vezirini saldıracak hem de vezir A1 bir tehdit olacak. At E2 oynadı Wesley. Filini açtı A1 H8 çaprazında. Ama artık vezir C5 mümkün oluyor. Siyah bir piyonu kazandı ve siyahın taşlar hala çok çok daha aktif. Yani 4 arkadaş oynuyor ve E8'deki kale bile yani gayet aktif olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda vezir pasif, fil pasif, kale gayet tehlikede kalıyor orada. At pasif ama en azından beyazın fili A1'de gayet aktif olduğunu söyleyebiliriz. Kale D4 oynadı Wesley, vezir A3 geri gitti vezir, piyonu saldırdı ve geri gitti. Yani ne istiyor vezir? Şu an çok tehdit görmüyorum ama belki gelecekte C5 gelebilir. Belki sadece filini saldırmak istedi. Bilmiyorum. H3 oynadı Wesley, profilaktik bir hamle. Belki gelecekte şah H2 oynayacak. Ve şah orada G1'den daha iyi kalacak düşünüyorum. At C5 geri gitti at. En azından tempo ile geldi bu hamle. Belki at B3 bir fikir var. Çift saldırı. Hem de filini açtı. Gayet aktif kalıyor siyahın fili bu çaprazında. Vezir C1. Beyaz artık değiştirmek istiyor. Evet, çünkü yani görüyoruz siyahın bir sürü tehditler var. Ve düşünüyorum oyuncuların çok zaman yoktu. Yani 15 saniye gibi vardı Wesley'nin. Ve vezirini değiştirmek gayet mantıklı bir seçenekti. Magnus değiştirdi, değiştirdi. Fil B5 oynadı. Bu oyun sonu hakkında ne söyleyebiliriz? Siyahın bir piyon daha var. Taşlar aktif. Ama en azından beyaz mat olmadı. Çok materyal daha kaybetmedi. Beyazın şanslar var söylemek istiyorum. En azından pratik bir maçında. Niye? Çünkü fil çifti var. Fil aktif ve siyahın piyonlar sanki çok İleriye gitmeyecek. Yani A5 siyah sürebilir, A4 sürebilir ama ondan sonra ne yapabilir? Yani belki at B3, tamam. At B3 belki olabilir. Ama o kadar kolay değil siyahın piyonları sürmek. F4 oynadı Wesley. Sanki iyi bir fikir insan açıkçasından. Ondan sonra E5 sürmek istiyor ve beyazın fili oyuna girecek. At C4, E5, at E6, kale D7. Gayet insanca oynuyor Wesley. C5, kaleye saldırdı. Kale D3, at E5 ise, at E5 ise büyük bir problem değil beyaz için. Niye? Çünkü fil E5, fil D3, at D3 var. Beyazın atı kaleyi savunuyor. O yüzden Magnus A5 sürdü. Geçer piyonlar var vezir tarafında ve tabii ki siyah ondan faydalanmak istiyor. Kale B3, kale D8, hata bilgisayara göre ama insan açıkçasından gayet iyi bir hamle. Kalede bir tehdit var. Ondan sonra kale C1 ve görüyoruz beyaz filini tutamayacak A1'de. Wesley'nin çok zaman yoktu. Yani 7 saniye vardı. Hepsini iyice hesaplamadı ve bu normal. Bilgisayar diyor ki kale B5 oynamak lazımdı. Kale D1 şah diyelim. Şah F2 oynamak lazım. Kale C1 ve fil D5. Ve beyaz materyal kaybetmiyor bu varyanta ve taşlar aktif olmaya başlıyor. Ondan sonra kale B8, kale B7 mesela fikirler olabilir. Evet ve siyahın şans ve beyazın şanslar kesinlikle var bu varyantta. Wesley bunu yapmadı. Dediğim gibi zaman yoktu. Onlar da insanlar. At D3 oynadı. Bu hamle objektif olarak kaybediyor. A4 yüzünden tempo ile geliyor bu hamle. Kale B5, kale D3 ve bu artık aynı şey değil. Siyah tempo kazandı. Artık piyon A4'te. Kalede bir şah, bir tehdit var. Şu piyon düşüyor. Kale A3 belki var. Ve fil D5 yok beyazın. Niye? Çünkü siyah onu kontrol ediyor. Kale B8 şah yaptı Wesley. Şah G7, kale B1, kale G3 ve yani bu durum tamamen kazanç siyah için. Bir süre piyonlar var. İki piyon daha. Şu piyon da düşecek. Geçer piyonlar var. Ve beyazın fil çifti pek yani bir şey yapamaz bu durumda. Bu maç birkaç hamle daha sürdü. Bakalım kale A3, F5. Wesley şansını deniyor. Yani fil D5 mesela bir tehdit. Ama Magnus böyle şeyleri yani yarım saniyede görür tabii ki. Şah F8, kale C1, at E3. Siyahın 3 piyon daha var. Geçer piyonlar var.
Taşlar daha aktif. Fil C6, at D4, güzel bir hamle. Beyaz C5'te alamaz. At C6, kale C6, kale A1 yüzünden. Bunu aldı ama artık CD4. Artık D piyonu geçer piyonu oldu. D3, D2 ya da kale C3 fikirler var. Fil B5, F4. <laughs> O da <laughs> geçer bir piyonu. Siyahın 3 geçer piyonu var. Beyaz son bir şey deniyor. Kale C8, kale C7. Ondan sonra E6, kale F7 ya da E6, E7. Ama Magnus hepsini iyice hesapladı. Şah ve şah G6. Şu piyonu feda ediyor. Niye? Çünkü kendi yani 3 geçer piyonu var. Fil D3 şah. Şah G5 aldı beyaz. Kale D2. Filini saldırdı. Ve sanki beyazın E6 var ve Wesley bunu oynadı ve sanki beyaz ilk vezirleyecek ama böyle değil. Magnus yani 8 saniyede hepsini hesapladı. Gördü ki bu doğru değil. Bir şah var. Beyaz şah H2 oynamak zorunda. Ondan sonra bir şah daha atla geliyor. Şah G2 ve kale E1. Ve siyahın kalesi bu piyonu durduruyor. Artık beyazın piyonu vezirlemez. Ve maç uzun sürmedi. Ondan sonra A3, şah G4 ve beyaz terk etti. Gayet güzel bir maç oynadı Magnus, görüyoruz. Herhangi pozisyonda fil çifti at çiftiden daha iyi değil. Bu pozisyonda mesela durum açıktı. Wesley'nin fil çifti vardı ama Magnus'un at çifti daha güçlüydü yani. Her neyse arkadaşlar, yani inşallah bu maçını beğendiniz. Beğendiyseniz lütfen bir like koyun, kanalımıza abone olun ve önümüzdeki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.